Adem sen Eyüp Başkan'ın yanına biraz daha gir.
Ben
Şöyle biraz daha Yeri
Eyüp Başkan biraz daha ileri doğru.
Onun, onun boyu uzun. Onun boyu uzun.
Yeri açalım bir şöyle.
Konuşmanı yap. Şey,
Yakup, Yakup biraz daha yaklaş. Yakup biraz daha yaklaş.
Evet, e, Vatanseverler Partisi'nin e, bugün Çankaya İlçe Başkanlığı'nın e, ilçe başkanlığı e, kongresini yapmak üzere bulun, e, toplanmış bulunmaktayız.
Kongre.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah inşallah.
Vatanseverler Partisi Çankaya İlçe Başkanı olaraktan görevlendirilmesi yapılan e, Hediye Çalbıyık Başkanımızın konuşması için e, tabii bundan sonra e, say, önce saygı duruşu, sonrasında İstiklal Marşı ve gündemin e, konu alınması ve gündemden sonra da ilçe başkanı olaraktan ataması yapılan Hediye Çalbıyık'ın e, konuşmasından sonra Genel Başkanımız e, Sayın Yılmaz Gülümser'in konuşmasıyla toplantımız sona erecektir. Kongremiz sona erecektir arkadaşlar. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum ve Yüce Mustafa Kemal Atatürk ve şehit arkadaşları için ve o zamandan bu zamana kadar olan bütün şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, arkasından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Deprem.